Eve gidiyoruz dedim Mithat Bey. Babamlara gidiyoruz demedim.
Ben e, küçük hanım her zaman gibi alırız diye düşünmüştüm ama.
Buket bu gece arkadaşında kalacak. Hayır benim anlayamadığım şey şu. Net bir şekilde söyledim eve gidiyoruz diye. Söylemedim mi?
Pardon Banu Hanım, özür dilerim.
Banu Hanım, ben rahatsız etmeseydim gece gece.
Saçmalama Kemal. Anahtarları teslim edin Mithat Bey. Ben yarın sabah kendim gideceğim. Babama da söyleyin size şirkette başka bir görev versin.
Banu Hanım, bilmeden bir yanlışlık yaptıysam, hadsizlik ettiysem özür dilerim.
Ettiniz Mithat Bey. Uzun zamandır da ediyorsunuz zaten.
O zaman ben garaja bırakıyorum efendim.
Olur.
Ya Banu, ben gelmese miydim? Ya ne bileyim. Sen niye adamı durup dururken gönderdin ya?
Kimse benim hayatımı artık kontrol etmesin. Yetti artık ya.
Ya ailem bir şey var sanacak şimdi.
Boşandığımdan beri aynı terane Kemal. Potansiyel suçluyum, potansiyel orospuyum. Arkadaşlarım olamaz, işim olamaz, duygularım olamaz. Ya cezalı mıyım ben ya? Ya şoförüm bile lafı nereye getirdi gördün. İki taşın arasında kızıma getirdi.
Ben var ya bugün bastığım toprağa bela çekiyorum ya. Banu, ben gerçekten gelmeyeyim. Sonra konuşuruz olur mu?
Olur. Taksi çağırayım mı sana?
Yok yok ben giderim. Biraz yürüyeyim hem iyi gelir. Sen gir.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Efendim abla.
Neredesin be sen?
Seher bana bağırma. Bak ben berbat bir gece yaşıyorum. Bari sen yapma lütfen.
Hemen eve gel. Ben daha berbat bir gece geçiriyorum. Duydum olanları. İhtiyacım var sana. Konuşmamız lazım. Gel terastayız.
Tamam geliyorum.
Geliyor Kemal.
Neredeymiş?
Ay nerede olacak? O kafededir.
Ya abla ya. Sence aşık mı o kadın abime?
Yani.
Hoş geldiniz Banu Hanım. Bir isteğiniz var mı?
Hoş bulduk. Yok canım sağ ol. Yat sen.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler. Kuzen ne haber? Ya benim kafam çok bozuk. Gelsene. Bir yerlere gideriz, bir şeyler yaparız. Ha yok. Şey, Buket arkadaşında kalıyor bu akşam. Of. Ya ev bastı işte. Kötüyüm Arhan. Anlatırım sana. E tamam ben gelirim. Tamam yarım saate oradayım o zaman. Görüşürüz.
Ya evlenirse o kadınla? Çocuklu, dul, kendinden de büyük. Var ya annem keser kadını ha.
Kemal'in rahat yemek yapabileceği bir mutfaktan başka gözü hiçbir şey görmüyor. E kadın da ona bunu sağladı.
Bileyim yani çok zenginlermiş falan ya.
Sence bu bizim yarmayı ne kadar ilgilendirir?
Sen, sen niye geç kaldın?
Sinemaya gittim.
Sen sinemaya gittin.
Olamaz mı? Ben sanattan anlamaz mıyım? Öküz müyüm ben?
Ay tamam abla ya. Allah Allah. Hangi filme gittin?
Seher Yeli.
Ha duydum o filmi ya. Bayağı da ödüllüymüş değil mi abla? Biz de gideceğiz bakalım hafta sonu kızlarla konuştuk. Ne oldu? Ne?
Burak abinin filmi. Seher Yeli. Seher Yeli ya. Aa inanmıyorum ya. Ay ben bağlayamadım konuyu.
Salaksın çünkü. Yaşadığımız her şey dakika dakika filmde. Ama niyeyse sona doğru gerçekler birden değişmeye başlıyor.
Sizi mi çekmiş?
Film çok acıklıydı. İçim dışıma çıktı ağlamaktan. Büyük dava açıyorum ona, canını okuyacağım.
Aa niye be?
Ne demek niye? Bana ait olan şeyleri benden izinsiz kullandı diye. Hayatım o benim.
O kadar mı benziyor sizin hikayenize?
Yani.
Yarın ilk seans gidiyorum ben filme. Yok kızlarımızları bekleyemem ben ya. Yarın ilk seans gidiyorum. Ama nereye gidiyorsun Şirin ya? Yarın iş var.
Evet apalakçım ya, sonunda. Artık sen de çalışıyorsun. Topuklular giyip plazalarda koşuşturacaksın. İş arkadaşlarınla öğlenleri salatalar yiyeceksin.
Salata mı yiyeceğim?
Evet, salata yiyeceksin. Plazanın kuralı bu. Öyle götünde pijama bütün gün dizi seyretmeye bir son artık. Bitti.
Çok çalışmam lazım abla var ya. Çok başarılı olmam lazım. Kanalın avukatlarından torpilliyim diye benim kuyumu kazacaklar. Ben biliyorum çünkü.
Saçmalama. yirmi dört saatte yirmi iki saat çalışılan bir sektöre gidiyorsun. Kimse seninle uğraşamaz, merak etme.
Ne, ne anlatıyor film?
Ya işte bunlar üniversite yıllarında tanışıyor. Çok büyük aşk yaşıyorlar. Sonra kız kayboluyor. Çocuk da çok büyük acı çekiyor. Son yazısı jenerik.
E tamam işte ablacığım yalan mı ya? E sen de ortadan kaybolmadın mı? Vay be. Çocuk aşkını filme dökmüş. Üf. Ama şimdi mesela öyle şeylerde e, belli olur. Senin olduğun belli oluyor mu? Ha ne bileyim yani adın falan hani geçiyor mu diye.
Filmin adı ne gerizekalı?
Seher Yeli.
Ya.
Seher Yeli. Ay sen Seher'sin. Senin adın Seher çünkü. Ay Seher Yeli. Ay, bir anlasak ablacığım ya senin de o zaman niye çocuğu bırakıp gittiğini. Yüzyılın sırrı yani. Ya manyak gibi aşıktın abla ya. Deli gibi bir şeydin yani o zamanlar. Abla ya büyüdüm artık. Vallahi büyüdüm. Bak yarın işe de başlıyorum. Salata da yiyeceğim. Ya bir anlatsana Allah aşkına. Aldattım seni.
Ya hayır, aldatmadı ben...
Aldatabilir çünkü. Sen ortadan öyle kayboldun gittin. Aldattı.
Hayır aldatmadı. Lütfen bu konuyu kapatabilir miyiz? Konuşmak istemiyorum.
Çünkü aldattı.
Aldatmadı. Kaç kere söyleyeceğim.
Aldatmış.
Bak bir daha aldattı dersen paralarım ha.
Aldattı bence. Çak koyayım mı?
Koy hadi.
Aldattı çünkü.
Şirin.